Gel beni takip et. Ana ne yapıyorlar kız burada? Lan manken sandım. Boyner'in önüne manken dizmişler sandım. Ne yapıyorlar? Yoga mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar orada?
Birader ne iş yaparsınız siz?
Geç geç. Koş. Koş. <laughs> Yemek sepeti önünde. Aa, arkamda. Yanımdaymış. Yemek sepeti aklımdayken yanımdaymış gerçekten.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Aa, bak bak küçücük skuterların yaptığına bak. Bir de sana bak, hala arkadasın ya. 50'lik skuter ya şunlar. <laughs> Beraber gidemiyoruz ki, sen arkamdan geliyorsun. <laughs> Yemin ediyorum 50'lik motorlar bize hep tepsi ya. 50'lik onlar hep. Bas gaz. <laughs> Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Gel gel, sarıda da durma artık. Sarıda durma be. Oğlum durdun mu? Harbiden durdun mu sarıda? Oğlum sarıda durunca yemiyorsun, kırmızıda yiyorsun ya. Çukurların hepsinden geçiyorum, inanır mısın? Tam bir çukur queen'im ya. Bütün çukurlardan geçiyorum. Bütün çukurlara giriyorum. Adım resmen <laughs> çukur queen ya.